İkinci bölümde bunun
Orhan sanki tenekeye vuruyor değil mi bak? Tenekeye vurur gibi ses çıkıyor. Ready.
Evet.
Yasin. Mesela bak şu Ready'nin şu kırmızı tarafı olmasa var ya, bir de şu kulağı. Demem ki ben bu Ready. Sen der misin?
Derim.
Nasıl diyeceksin? Tamam şu bak kulağıyla şu kırmızısı yok. Nereden Ready olduğunu anlayacağım?
Ne yok?
Nasıl anlayacağım?
Kırmızı değil.
Bak şu kırmızı kulağı var ya. Bir de şu kırmızı tarafı olmasa, sadece kuru kafa gibi olsa Ready der miydin?
He.
Nereden anlayacaktın Ready olduğunu? Şuradan hariç başka nereden anlayabilirsin Ready olduğunu mesela? Bu mu?
Evet.
Bu ne?
İp.
Ready ip mi oluyor?
Ne?
Ready'de ip mi oluyor ki?
Ready zaten ikinci bölümde zincirlemiş de alıyor.
He, bak ben onu bilmiyordum mesela. Tamam, doğru.
Merhaba kankitolar, bugün de sizlerle isteğiniz üzerine sizlerle beraber yedi yüz yetmiş yedi çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, çok kişi istedi yedi yüz yetmiş yedi. Hatta bugün bile isteyenler oldu. üç beş kişi istedi bugün hatta belki. E, yedi yüz yetmiş yedi çekiyoruz. Arkadaşlar o kadar çok istediniz ki çok merak ettik. E, canlı yayında oynamış mıydık hatırlamıyorum ama şu an yani ön yüzünü hatırlayamadık. E, arkadaşlar videomuzu beğenip bir de kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. O zaman fazla uzatmadan
Düşeceksin butonuna tıklamayı unutmayın diyor ve videoya geçiyoruz.
videoya geçiyoruz.
Şimdi
Yasin be, senden bir şey isteyebilir miyim?
ben ben ben
Ben isteyeyim mi bir kere lütfen? Ben oynayayım mı be?
kaptım.
Ne olursun be.
Kaptım.
Ben oynayayım.
Oyuncak merak ettim.
Of ya.
Bonus.
O zaman benim istediğim bir şey olsun mu? Simon'dan başlar mısın? Simon.
Tamam.
Simon çok da şaşırtmadı. Bir de Vineria istiyorum. Ondan sonra sen istediğin gibi yapabilirsin. Vineria! Yasin bu sefer gözleri yukarı çıkmış. Hareket etmiyor mu Vineria? Ha, ediyor. Yasin doğru söyle bak. Diyelim ki gece yolda yürüyorsun. Böyle masum masum yürüyorsun. Bakkala gidiyorsun. Mesela normal seni bakkala göndermiyoruz da. Farz et ki on iki yaşına geldin, bakkala gidiyorsun. Ekmek alma. İki tane ekmek, bir tane süt alıp geleceksin. Tamam mı? Böyle diyerek gidiyorsun bakkala, tamam mı?
Tamam baba, ben ekmek ekmek belli soğan olarak.
Heh. O daha şimdiden unuttun ya. İki ekmek bir süt demiştim. Soğan mendil nereden çıktı? Neyse. Bir süt bir ekmek. İki ekmek bir süt almaya gidiyorsun, tamam mı böyle?
Tamam.
Diyorsun. Sonra kankilerin seni yolda görüyor. Merhaba kanki falan diyorsun, tamam mı? Bu arada şunları da koyalım. Merhaba kanki diyorsun, tamam mı? Ondan sonra böyle karanlıkta gidiyorsun ya. Bir anda karşına Vineria çıkıyor böyle. Gözlerinde kanlar, gözleri yukarı kaçmış ve böyle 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 yapıyor. Ne yapardın, doğru söyle. İlk tepkin ne olurdu?
Böyle ilk önce böyle ne
Yani şu halini görüyorsun bak. Ona bakarak ilham al bence anlatırken.
görürken var ya ne yapardım biliyor musun? Böyle ilk önce Allah derdim.
Sonra pırr.
Evet.
Değil mi? Kaçardın.
Evet, koşarken de
Anne diye mi bağırdın, baba diye mi bağırdın koşarken?
anneciğim diye bağırdım böyle.
<laughs> Niye babacığım diye bağırmıyorsun? Tamam, devam edebiliriz. Hadi.
Bu arada
Yani mesela bunu beş altı yaşındaki beş altı yaşındaki çocuklar izlese belki korkabilir. Gerçi de Yasin de altı yaşında ama işte üç dört yaşındakiler izlese korkar bence. Sence?
bunu bunun neresinden kork?
Vineria'dan.
Sen abi olduğun için artık korkmuyorsun. Hadi bakalım, merak ettim. Yasin sence onu koyma, onu sonra. Belki oyunu değiştirir belki. Bu kim?
Black.
Ya değiştirirse oyunu?
Değiştirmiyor. Ben yine de çıkart.
Çıkar. Hadi bakalım.
Boncuklu boncuklu gitti bak direkt.
Tamam onu hayır bırak babam, sonra değiş, çıkar, oyunu değiştirmesin.
Bak bak.
En son mu koyalım? Belki oyunu değiştirir. Bir takipçimiz bugün demiş ki abi demiş Sprunki yedi yüz yetmiş yedi oyna demiş. Çok korkunç bir karakter var demiş. Yasin korkacak mı falan demiş ama öyle mi demişti tam hatırlamıyorum.
Ne karakteri?
Bilmiyorum işte hangisini diyor, bakalım. Korkunç hangisi olabilir? Ama şu anda ekstra bir karakter yok gibi gözüküyor.
Blue Creek. Blue Creek.
Blok dünya bak Yasin kafasındaki o şey var ya.
Ha.
Ne onun adı? Trompet.
Evet.
Bateri. O kafasına girmiş. Gözü de eski Vineria gibi düşmüş. Çok enteresan.
Baba, baba hangisiydi? Bir iki dakika bakabilir misin ya?
Ne?
Şey.
Ama karakterin ismini söylememiş. Sadece Sprunki yedi yüz yetmiş yedi oyna abi demiş. Orada korkunç bir karakter var demiş. Yasin korkacak mı demiş. Tamam sen zaten doğal olarak bak korkacaksan arkadaş onu görür zaten. Korkmazsan da korkmazsın. Venda'nın ağzına bak. Çok sevimli değil mi?
Evet. Bak.
Hadi bakalım. Ovak. Yasin. Ovak, Ovaka ne olmuş sence?
Eşek ova.
Öyle. Hadi Ovaka ne olmuş?
Yüzü sipsiyah.
Bak çok şey düşün. Bak saçları hiç bozulmamış. Mesela hani bir yerden vurulsaydı mesela saçı kafası uçar giderdi. O saçları bozulurdu mesela. Sence niye kafası bozulmuş? O vaka ne olmuş şu anda? Mantıklı düşün. Ben hemen sana söylerim.
Yüzüne kim bilir ne olmuş ya.
İşte ne olmuş sence işte?
Yüzü böyle
Bak sence ne olmuş? İyi düşün. Kararmış ve kırmızı. Ne olabilir?
burası komple gitmiş olabilir mi? Oradan
Ama nasıl gitmiş yani? Ne olmuş da gitmiş?
organları falan almış olabilir.
Suya mı düşmüş? Kafasına mı vurmuşlar? Yanmış mı? Boğulmuş mu? Bak sana şık da verdim.
Şu en baş vücuttan başlamak istiyorum.
Dört şıktan bir tanesi.
Tüm organlarını almışlar bunun.
Tamam onlar organ almışlar. Kafasına ne olmuş?
Kafası yanmış.
Heh çak. Erkek be. Müziğimiz de böyleydi arkadaşlar. Yasin'in müziği. on üzerinden kaç veriyorsunuz? Hemen yorumlara bekliyoruz. Hemen çabuk çabuk çabuk. Tam şimdi bak. Dur şimdi. Dur dur. Dur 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 dur. Tam şimdi. Evet hadi bakalım. Yasin sana puanını verdiler arkadaşlar şimdi. Sıra bende.
Arkadaşlar on bin like atarsanız bilek koyacağım.
on bin mi? Yasin biz iki yüz like alalım. Ondan sonra on bin alırız. Arkadaşlar hedefimiz iki yüz like olsun. iki yüz like alırsak arkadaşlar
on bin like, on bin like.
on bin kişi izlemiyor ki bizi. Yani bir ay boyunca anca izler on bin kişi. on bin kişi de bize zaten like atmaz. Ama arkadaşlar bir iki yüz iki yüz elli like olsa fena da olmaz yani. Hani her videolarımız böyle böyle artar belki.
Oha baba şu anda on beğeniye ulaştık lan.
Kaç beğeni?
on
on mu? Vay be. Hadi bakalım şimdi sıra bende. Bütün hepsi gitti.
yüz mü? Ne ara yüz? Bak.
Yasin hayal kurmaya devam et. Şimdi ne koymadık?
Oren.
İkinci bölümde bunun da
Oren sanki tenekeye vuruyor değil mi bak? Tenekeye vurur gibi ses çıkıyor. Ready.
evet.
Yasin. Mesela bak şu Ready'nin şu kırmızı tarafı olmasa var ya, bir de şu kulağı. Demem ki ben bu Ready. Sen der misin?
Derim.
Nasıl diyeceksin? Tamam şu bak kulağıyla şu kırmızısı yok. Nereden Ready olduğunu anlayacağım?
Ne yok?
Nasıl anlayacağım?
Kırmızı değil.
Bak şu kırmızı kulağı var ya. Bir de şu kırmızı tarafı olmasa, sadece kuru kafa gibi olsa Ready der miydin?
He.
Nereden anlayacaktın Ready olduğunu? Şuradan hariç başka nereden anlayabilirsin Ready olduğunu mesela? Bu mu?
Evet.
Bu ne?
İp.
Ready ip mi oluyor?
Ne?
Ready'de ip mi oluyor ki?
Ben de zaten ikinci bölümde zincirlemişti onu.
He, bak ben onu bilmiyordum mesela. Tamam doğru. O zaman Klukri'ye baktık. Funbot.
Arkadaşlar bu arada balığım öldü.
Aa evet. Arkadaşlar Yasin'in bir tane Japon balığı vardı turuncu. İsmi de tur şey portakaldı. O gece e, ve öldü. Yasin çok çok ağladı. Hatta rüyasına girdi. Aşırı ağladı yani sabah kadar hiç uyumadı. Biz de onu bahçeye bir kutunun içine gömdük, çok güzel.
Mezarı da bu arada çok güzel oldu.
Mezarı da çok güzel oldu evet. Yasin onun ismini, resmini yaptı. İsmini yazdı. Çok güzel bir mezar yaptık ona. Hep de ona El Fatiha okuyor Yasin. Hadi bakalım şimdi devam edelim. Grey.
Gri, gri hiçbir şey yok.
Grey. Grey hiç değişmemiş ya. Bence var ya bu Grey ile şey Grey, Jevin bir de Black anlaşmalı. Farkında mısın?
Baba bak toplayalım mı? Bak.
Bir de bir de şey mister Computer. Bak şimdi koy onu. Bak koy. Venda da gerçi. Venda'ya da pek bir şey olmamış. Bak Jevin'e de bir şey olmamış.
Baba.
Jevin sadece kararmış. Onu koyma ya.
Baba bir bu, bir bu, bir de bu kanki. Bak bir bu, bir de bu.
Üçü değil mi?
Evet.
Bak ne dedim? Biliyorum çünkü kanki olduklarını. Niye biliyor musun? Çünkü onların üçüne hiçbir şey olmuyor, diğerlerine oluyor. E ben olsam mesela Oren'in yerinde olsam, ondan sonra Funbot'un yerinde olsam, mister Sun'ın yerinde olsam, mister Tree'nin yerinde olsam, Simon'un yerinde olsam bunlarla hiç arkadaşlık etmem. Grey, Jevin ve Black'le. Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü hep onları kandırıp onları böyle enfekte ediyorlar. Onları hep böyle ciğerlerini söküyorlar. Kafalarına şey geçiriyorlar ama onlara hiçbir şey olmuyor. Bence gerçek arkadaşlık böyle olmamalı. Tamam onları da seviyoruz tabii ki ama bence olmamalı.
Ben...
Sky. Baksana Sky'ın haline. Şimdi Sky bu yapılır mı yani? Sky çok tatlı. Normalde.
Baba ben, ben de zaten şey o demiri soktu ki gözüne. Ben de.
Venda niye böyle şey yapıyor? Venda da çok sevimli aslında. Venda'yı da çok seviyoruz. Yani Sky işini bu hale getirmenin ne anlamı var veya şeyi, Ready'yi? Arkadaşlar sizce gerek var mı? Tamam hepsini seviyoruz ya, ayrı ayrı seviyoruz ama mesela şimdi yani bu e, e, Grey ile Venda bu kadar güzelken mesela böyle duruyorken bak mesela bu da böyleyken şimdi Sky'a bakın, ondan sonra Ready'ye bakın, Oren'e bakın ne kadar korkmuş bakın arkadaşlar arkadaşlar. Bir de şu mister Funbot'a bakın. Bak ağzına kadar tedirgin. Korkmuş yani. Tek gözlü olmuş falan. Bence. Fikrim.
Şimdi bakalım başka.
Bu arada, bu arada Fambo'da da fazla bir şey olmamış.
Turner. Fambot. Evet. Ama Fambot yine bak ürkmüş babacığım. Kafasındaki ekrana baksana.
Ama
Turner'ın hep kafasında bir tane delik var. Oradan hep böyle kan akıyor. Nedense. Arkadaşlar Turner'ın kafasında hep sürekli delik var. Her bölümde neredeyse böyle ve kafasından aşağı kan akıyor. Neden sadece Turner'ın kafasında delik var? Orada o kafasındaki deliğin yani sebebi ne? Sürekli her bölümde öyle. Bilen bilenleriniz varsa lütfen yorumlar arkadaşlar.
bana söyle.
He?
Bana söyle.
Tamam sen söyle o zaman. Bakalım arkadaşlar Yasin söyleyecek, doğru mu yanlış mı siz yorumları.
Ben de böyle silahla vurmuş kafasına, mermi geçmiş oradan.
He.
O şapkası, tam şapkasını hedeflemiş, ortasına vurmuş, oradan kan akmış.
He. Bu Wenda o zaman herkese kötülük mü yapıyor?
Yok, ilk önce o mutasyonu ben de bulaştırmış.
Wenda mı bulaştırmış?
Evet.
Hadi ya.
Şey, bilmem.
Nereden bulaştırmış peki?
Vallahi şey Pinky'nin yüzünü yolmuş.
Sen bunları nereden öğrendin?
YouTube'dan.
YouTube'dan. Arkadaşlar bu bilgiler doğru mu? Lütfen yorumlara yazın. Ben de çok merak ettim. Ben bilmiyorum biliyorsunuz. Yani bunlar yetişkin oyunları değil. Ama ben tabii ki Yasin oğlum için ve sizler için oynamayı çok seviyorum. Gerçekten de çok sevdim bu arada. Bütün karakterleri tek tek ayrı ayrı. Tabii Simon ve Vineria benim için ne bileyim daha önde geldi. Ama diğerlerini tabii çok seviyorum. Sky olsun, Wenda olsun hepsi.
Baba
Yasin mister Train olmuş. Aa, bakalım mister Train'in üzerinde bir detay fark ettim. Arkadaşlar sizler de fark ama ben detayı açıklamadan önce şimdi hepinize soruyorum. Sizce detayı hangisi? mister Train'in üzerinde bir detay var. Ben söylemeden bilebilenler yorumlara yazsın.
ben söyleyeyim, ben söyleyeyim.
Söyle.
Bak bu havada durmuş, bunlar da kalmış.
Havada durmamış aslında işte. Bak orada dağlar var. Gördün mü? Bak dağ.
Yok yok onlar kırıntı ya, öyle daha.
Hayır ne dağ? Dağ işte bak.
Kırıntı.
Dağ buradakiler.
Kırıntı kırıntı.
Ne kırıntısı?
Kırıntı.
Öyle kırıntı mı olur ya? Arkadaşlar o dağ değil mi? Bakın bir de eğer dağ ise bile ben, ben söylemeden önce ayrıntıyı fark edenler yazsın. Fark edemeyenler de yazsın. Sayımızı bilelim. Şimdi ya bu arkadaşı çıkartalım, çok üzüldüm ya.
Uydur, uyduranlar da yazsın.
Oh.
mister Sun.
mister Sun'dan mister Sun mister mister şey olmuş. Ee, ne onun adı?
mister Sun.
Yok yok mister e, Deniz Anası. Baksana veya mister Ahtapot da olabilir. iki, dört, altı, yedi. Bir tane daha kol olsaydı mister Ahtapot olacak.
mister Jellyfish.
Ne olabilir evet.
Jellyfish deniz demek ya.
Grey seni çıkarttım. Kompütür.
mister Jelly.
Bir dakika kompütürü görmem lazım. Ne koymuş kompütür? Yasin kompütürde ne olmuş öyle? Üzerindeki ne onun? Ne işareti?
Bir tane böyle ay sembolü.
Tamam ay olduğunu ben de görüyorum. O kadar zeki olduğumu farkındayım. Ama ayın içindeki o şey ne mesela? Değişik bir sembol var onda. Veya ayın kendisi mi sembol? Ne bileyim anlayamadım. Bilenler varsa yazsın.
Sesine bakalım bir.
Sesine bakalım.
Allah.
Wow.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Çok korktum lan.
Çok korkunç lan. Müziği çok korkunç, aman tek kalmasın o. Bir de şu arkadaşı koyalım bakalım bozacak mı? Yasin bu da çok değişmiş lan. Niye öyle?
Müzik çok güzel lan.
Niye öyle olmuş lan? Şunu çıkartıyorum.
Seni tebrik ediyorum Bilek.
Seni de çıkartıyorum. Şunu koyuyorum. Şimdi bir de böyle bakayım. Yasin müzik bence var ya acayip güzel oldu. Dur şunun şey ismini çekeyim. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı ya? Müziğimiz.
Siz müziğine bakın. Buna müzik diyenler manyak bence.
Bu zaten bir tane her zaman Sprunki'de şarkı söyleyen oluyor. Yani söz söyleyen.
Arkadaşlar bu arada oyunlarda var ya arkadaşlar. Oyunlardaki aslında o şeyler falan Fortnite şeyi.
Neyle?
Oyundaki o müzikler.
Hmm. Dur bir dakika bakalım. Kaç dakika? on üç dakika olmuş.
Ne?
on üç dakika olmuş. Yasin müziğimiz çok güzel oldu. Bak şimdi ben şu grubu bozmayacağım. Bir dakika. Arkadaşlar ne kadar korkunç. Bineriye ne yapacak? Bakalım ne ekleyecek. Simon. Son bir karakterim daha var. Bakayım nasıl müzik oluşturabileceğim. O bak seni seçtim dostum.
Sesine bakmak istiyorum.
Oo.
Sesine bakmak.
Bağırıyor bağırıyor her zamanki gibi. Tek kaldım bağırmıyor mu acaba?
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Rüyama girecek ya şimdi bu.
Yasin. Arkadaşlar senden altmış dokuzuncu bölümü çekmemizi istiyor. Arkadaşlar Yasin altmış dokuzuncu bölümü çekemiyor. Yapacak bir şey yok şu anda. Çok istiyorsunuz biliyorum ama ama bir zaman gelecek, kandıracağım. Bir zaman kandıracağım inşallah. Evet. Müziğimiz bu arada çok güzel oldu arkadaşlar. Yasin müziğimiz çok güzel olmadı mı? Tamam yapma öyle suratını ya. Çek ki.
Korkudan titredim.
Tamam ne oynamıyoruz tamam. Ya arkadaşlar orada altmış dokuzuncu bölümde Pinky çok çok çığlık atıyor ya böyle. Yasin bir kere Pinky'nin çığlığını yap. <laughs> Tamam yeter. Arkadaşlar onu bir kere duydu Yasin. Ondan sonra çok korktu. O yüzden bir daha da onu oynamıyoruz.
Altıncı bölümde oynayacaktım aslında sanki.
Şey, altıncı bölümü oynayacaktık. altmış dokuz çıkmış. Girmedim. Pinky koymuş ses. Aa! Sesini kapatıp hala geldi. Hala başıma bastı hatta.
Arkadaşlar Yasin şimdi tabletten oynamış ya. Tabletten ben evde yokum, eve işe geleceğim. Baba dedi çabuk gel dedi, bir bölüm keşfettim dedi. Çok korkunç dedi. Çok korktum dedi. O da altmış altı yazacağına altıncı bölümü altıdan da korkmuştu ya. Demiş tek başına oynayabiliyor muydu diye. altmış dokuz çıkmış, ona bir tıklamış. Pinky'yi çok seviyordu o zaman. İlk sevdiği karakteri oydu. Pinky'yi bir koymuş. Pinky'nin sesini duyar duymaz direkt orta tuşa basmış ama arkada açık kaldığı için Pinky hala bağırmaya devam etmiş. Sonra tableti atmış, koşmuş falan, annesi gelmiş.
Tableti atmadım, koşmadım. Google'a girdim.
Anneni çağırdım dedin ya, koştum dedin.
Yok yok. Google, böyle tablet kapandı. Şey kapattım, açtım. Google'a girdim, öyle gitti ses.
Hı.
Hı hı.
Nasıl cesaret ettin tableti eline alabildin tekrardan? Benim oğlum çok cesaretli be, çak. Neyse hadi videoyu bitirelim.
Ama canavar korkum var yani yine de.
Evet. O yüzden benle yatıyorsun her zaman. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için sizlere minnettarız. Gerçekten sizlerden gelen o güzel yorumlar bizleri çok mutlu ediyor. Ne diyelim? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet. Görüşürüz kanalı.
Evet.
Bay bay.
Görüş, görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.